Evet.
Metin Bey, neredeyiz biz ya?
Gökhan abicim, biz buraya geldik daha önce.
Evet ama karavanlar müthiş.
İş değişmiş.
Herkes karavan görsün.
Bunları bir gösterelim. Biz daha önce buraya geldik. Bir Weissberg çektik.
İdeal karavan getirmiş karavanları.
Yapmış gene.
Ha.
Evet.
Almanya'da yapıyorlar bunları.
Biz bu <laughs> biz bu Weissberg'in Mercedes olanını çekmiştik. Semi entegre. Onu da üstteki linkten tıklayarak izleyebilirsiniz. Onun da detaylarına bakabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bu araç fiyat. Geçen hafta biz bir önceki aracı size izlettirdik. Videosunu izlemişsinizdir umarım. İzlemediyseniz de ona da lütfen bir girelim, izleyelim. En azından ondan da bir bilgi almış olun. Çünkü bunun içi farklı, onun içi farklı, donanım farklılıkları var. Dıştan baktığınızda aynı gibi görünüyorlar ama aslında değiller. Muhakkak izleyin. Tabii bir de şu ücretsiz olan bir abonelik var abi.
Aa.
Abone olalım, beğenelim. Bildirim zilini açalım.
Like'layacak tık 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 tık.
Bitti bu kadar ya. Bir şey yok yani. Bu kadar. Yayınlandığında ilk size düşsün. İlk izleyenlerden biri de siz olun. Evet.
Hadi bakalım. İyi seyirler o zaman.
Arkadaşlar bu harika aracı incelemeye başlıyoruz. Ve hepinizi takibe davet ediyoruz. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, geçen haftaki videodan zaten evet karşımızı tanıyoruz.
Tekrardan hoş geldiniz.
<laughs> Hoş bulduk. Biz buradaydık, devam ettik tabii ki çekime.
Evet.
Evet abi.
Evet.
Şimdi biz bir önceki hafta bu aracı anlattık. Knaus dedik, şimdi Weissberg'deyiz.
Şimdi de Weissberg. Weissberg Karekor yedi yüz M E C.
yedi yüz M E C, evet.
Evet.
Bu yedi kırktı uzunluk. Bu boyutlar aynı.
E, boyutlar aynı. Boyutlar aynı. E, tabii dış dış farklı, makyajlar farklı, dışlar farklı.
Dışta bir ufak tefek farklılıklar var. Makyaj farklılıkları var. Ayna.
Evet, bazı bunlar da elektrikli, elektrikli ısıtmalı aynalar.
Bunlar da elektrikli değil mi? Bunlar da şey. Elektrikli. Diğerinde beyazlıydı, siyahlıydı.
Ee, e, işte öyle farklılıklar var yani.
Bunda direkt siyah. Tamam abi, şöyle dıştan bize farklı bir şey varsa söyle, anlat yani.
Evet. Diğeriyle dediğim gibi yani aksesuar farklılıklar var.
Evet.
Bunun içi öbüründen tamamen farklı.
Dışta
Ee, dışta bütün e, donanımlar aynı. Sadece dışta bunun camları bombeli cam.
evet.
E, dışı açık.
Dışa çıkık. Evet.
E, onlar düz cam.
Şimdi burada buzdolabımız var.
Buzdolabı var, evet.
Farklılık olarak. Burada tuvalet vardı.
Evet. Evet.
Tuvalet, banyo, bunda içeride anlatacağız.
E, tuvalet anlatacağız, evet.
Farklı. Şimdi burada buzdolabımız var zaten.
Anlatacağız, evet. Evet. Evet.
Havalandırma çıkışı.
Evet.
Kasetli tuvaletimizin boşaltım yeri.
Kasetli tuvalet burada. Evet.
Burası hemen şöyle bir gösterelim.
Ee, burası tüplerin olduğu yer.
Şöyle.
Evet, bu şekilde tüplerin olduğu yer.
Evet. Burası bir önceki araçtan da hatırlıyoruz zaten.
Evet. Evet.
Hemen şöyle gelelim.
Evet. Burası da yine
Bu bir, evet.
Aynı şekilde alan.
Bir önceki araçtan büyük. İşte bisiklet, motosiklet, küçük scooter, yani motosiklet derken küçük scooterlardan şöyle bağlama yerleri var.
Tabii küçük scooter sığıyor buna. Evet. Evet. Evet.
Bunlara tutturuyoruz.
Evet. Evet.
Evet. Tentemiz bunda da beş metre mi?
beş metre tuğle.
Şöyle orada kapının üstünde bir dış aydınlatmamız var.
Evet. Evet.
Kapı boyunca büyüklükte.
Evet.
Hemen arkaya geldiğimizde şöyle bunda hazır aparatımız var.
Bu evet. Bu direkt fabrikadan geldi, yaptırmadık. Bisiklet aparatı var bunda.
Böyle geldi.
Evet, bu şekilde geldi. Geri görüş kamerası.
Üstte kameramız.
Bunda da yine çeki demiri, römork vesaire hazırlığı var. Alt şasede yapılabilir talep edene.
Tamam. Evet. Açmaya gerek yok. Zaten gösterdik.
Evet, yine evet buradan da giriş var bu kapıya.
Karşı taraftan iki taraflı.
Evet.
Hemen şöyle gelelim. Burası da hemen bir göstereyim burayı.
Burası yine işte elektrik girişi.
Evet. Bir önceki araçtan.
Bir önceki araçtaki gibi aynı.
Bu da mı doksan?
Ee, doksan litre, evet.
Evet.
doksan litre işte pis su, temiz su vesaire buradan her şey yapılıyor.
Bir önceki araçtan farkı var mı bunun içinin?
Araç aynı. Bir, bir önceki araç da aynı.
Araç aynı. Şöyle gösterelim.
Evet.
Bakalım şöyle.
Fiat Ducato yüz seksen beygir otomatik.
Hoş bulduk Gökhan Bey. Hemen yerinizi bulmuşsunuz. Şu diğer dokunmatikleri de bir açabilir miyiz? Evet. Işık önemli. Bir önceki aracımızla aynı.
Evet, birebir aynı.
Birebir aynısı.
Evet, aksesuar olarak da aynı.
Şöyle hemen aldık, sağ olasın.
Hayırlı olsun Metin Bey.
Çok eskitme koltuğu. Hemen şöyle içeriye doğru ufak ufak gelelim.
Evet.
Ön taraftan arkadaşlar, hatta şöyle yapayım bakın. Önden hemen hemen aynılar. Bir dediğim gibi işte ayna farklılıkları var. O şeritlerde farklılıklar var. Ön logo işte değişik, Knaus'un paneli falan farklılıklar bunlar ama normalde çok alıcı gözüyle bakmasanız farkı göremezsiniz. İçeri doğru gelelim. Tabii bunda kapımız komple açılıyor.
Ee,
<laughs>
Metin Bey hoş geldiniz.
Evet, hoş bulduk. Basamağımız da çıktı.
Karşılıyor mu karavan?
buyurun, evet.
Abi şimdi bak ondakinde şey farklıydı, kapı.
Evet. O premium kapı, bu düz cam. Ee, bunda cam yok.
Camsız.
Tek farkı o. Evet.
Bir de dışarıya doğru tam açılıyor. Ötekinde amortisör vardı.
Evet, evet. Evet.
Bunda sade.
Bu da şey.
Alışkın olduğumuz kapılardan.
Evet. Evet. Buyurun.
İçeriye doğru geçelim. Şimdi ön taraftan bir başlayalım.
Evet.
Şöyle kapımızı da çekelim. Evet abi. Şimdi söz sende.
Evet. Şimdi e, ön tarafı o e, diğer baktığımız araçta bu iki kişilikti.
Detaylar sende.
Burada bir kişi e, oturabiliyor ama bu tabii bunda alan daha geniş, daha e, ferah o konuda.
Evet. Geniş. Masamız da farklı.
O, o masa farklı. Ondaki masa e, şeydi.
Hareketli. Bu karşıya sabit mi abi?
Hareketli. Ee, şöyle o orada sabit ama kadem olarak iniyor.
Ha, kademe olarak iniyor.
Evet, kadem bir kademe daha inebiliyor. Bu şekilde evet.
Altta bir yardımcı masamız var ilave.
Evet, bu şekilde açılıyor. Teleskopiktir bu masa.
Evet.
Ee, bu şekilde dört kişi burada çok rahat oturabiliyor.
Tamam.
Alan geniştir. Koltuklar bir şey yapmadan bağımsız döner.
Evet.
Ondan sonra
Aynı saklama gözleri bu tarafta da var.
evet, bu şekilde saklama gözü var.
Hı hı.
Altta saklama gözü var.
Yalnız burada gözüme çarpan bir şey var abi. Bu arabanın zannedersem ön cam perdesi farklı. Diğerinde iki taraftan sağdan soldan geliyordu.
O diğerinde öyleydi.
Bunda üstten iniyor herhalde.
Bunda şu şekilde iniyor.
Evet. Üstten indiriyoruz buradan.
Evet, şöyle iner bu.
Bu biraz daha pratik olmuş abi sanki.
Biraz daha pratik, evet.
Evet.
Biraz daha farklı.
Tek seferde.
Evet. Bu şekilde tekerle yapılabiliyor.
Bunun da iç ölçüsü aynı.
İç ölçüler aynı, dış ölçüler aynı.
iki on sekiz. Evet.
Dediğim gibi iç, iç yapısı bunun biraz daha farklı. Şöyle isterseniz bunun da bir yatağını gösterelim. Şöyle biraz diyebiliriz.
Yatağı. Hemen şöyle bakalım. Evet.
Bu şekilde.
Aynen, zaten ötekinden biliyoruz.
Evet.
Abi ne kadar büyük ya.
Evet.
Kaç metre, kaçtı buranın ölçüleri?
Evet.
Bu yatak çok büyük yani.
Şimdi bu tabii tam entegrelerde e, bu yapı yapılırken hesaplanıyor.
Evet. Hı hı.
Camper vanlarda öyle bir şansınız yok. Araç neyse ona göre yapabiliyorsunuz. Burada biraz daha bu hesaplar yapılıyor. Şimdi içinde ya- yaşam, devamlı yaşam olduğu için yatakların rahatlığı çok önemli.
Yani gerçekten çok büyük.
Evet. Evet. Evet.
Evet. Şimdi bunda tabii
Ee, televizyon da bu şekilde. Ee, yine burada.
kapağı kapalı olduğunda evet.
Evet. Burada şey.
Buraya televizyonumuz var.
T V'si burada.
Evet.
Evet. Ondan sonra T V'de
Burada tabii tezgah değişiyor abi.
evet. Burada tezgah değişiyor.
Hı hı.
Ee, diğeri biraz daha şey farklıydı.
Böyle bombe vardı, çıkıntı vardı.
Bombe vardı, evet. Ama bunda da mesela bunun çekmecelere ayırmış yeri.
Evet.
Onun çekmecesi biraz daha küçüktü buna göre.
Evet. Bunda çekmeceler büyümüş.
Burada evet çekmeceler bayağı büyük. Bütün malzemeler sığabiliyor buna. Üç çekmeceli.
Çok güzel.
Sonra perdeler böyle.
Burada perdelerimiz de değişmiş. Evet.
Bunun da şey, evet.
Gözlerimiz bu şekilde. Burada tabii pencere.
Burada istersek böyle şey kullanabiliriz, istersek böyle kapatabiliriz. Bütün şeyler böyle.
Tabii ocağımıza bakalım.
Ocak bu şekilde, üç gözlü.
Bu da üçlü.
Evet.
Burayla ilgili, burayla ilgili söyleyeceğimiz başka bir şey var mı abi?
Burayla ilgili evet.
Atlamayalım. Bu kapıda da sinekliğimiz var ama dediğimiz gibi şey.
Ee, işte şey var. Burada isterse cam tekrar açılabilir.
Ha, yapılabilir.
Evet, yani bu da böyle bir model. Yani istemeyen de var, isteyen de var.
İsteyen de var.
Evet.
Tamam.
E, araçlarla ilgili bu tarz şeylerde de çözümler üretiliyor. Yani e, o noktalarda sıkıntı yok.
Hani o olmaz diye bir şey yok.
Aynı, evet, ayna detayı var burada girdiğinizde.
Yapılabilir yani. Hı hı.
Şurada bir ayna detayı var. Üstü kapalı. Şöyle bir ayna detayı var.
Evet. Burada da bir boy aynası gibi.
Ee, burada. Ee, buzdolabı bu da yüz kırk iki litre ama şey mobilya e, rengiyle aynı.
Kaplamalı.
Evet, bu şekilde e, tek şey.
Evet. Tamam abi.
Burada bir saklama alanı var.
Şöyle buraya güzel bir Cep yapmışlar kumaştan.
Evet.
Tamam. Şimdi buradaki farklılığı bir gösterelim abi şimdi.
Şimdi burada en büyük fark bunun tuvalet banyo ayrı.
Evet. Ayrı.
Ee, ondan da önemli daha farklılığı burada şöyle, bu, bu karavan tamamen ayrışıyor.
İkiye bölüyoruz.
Şöyle yaptığınızda
Bir oda bir salon oldu.
evet, şimdi orayla tamamen e, irtibat kesiliyor. Diğerinde perdeyle, bunda kapıyla ayrılıyor.
Evet. Bunu da direkt komple kapatıyorsun.
Evet.
Evet.
Ondan sonra şimdi banyo bu şekilde.
Hı hı.
Banyo tamamen ayrı. Blok halinde bu şekilde e, koyulmuş.
Evet. Buraya tutturuyoruz.
Evet. Evet.
Evet. Tamam. Çok güzel.
Şey bu şekilde şurada yapıyoruz. Burada bu şekilde.
Evet.
Şöyle isterseniz şöyle ben heh, şöyle geçtik mi?
Ben hemen şuraya geleyim.
Burada tabii alan ciddi bir alan oluyor.
Kocaman bak burası. Ne kadar ferah.
Evet.
İşte. Aslında ama yok, yıkanırken orayı tuvaleti kullanabilirsin.
Burada burada kullanılan cam diğerleri gibi değil.
Kapısı kapandığı için. Hı hı.
Bu biraz daha şey puz, e, puslu cam.
Puslu.
Hani e, perde kapalı olur, açık olur fark etmez. Burası puslu cam. Böyle çekmeceleri var. İki tane.
Evet.
Sonra burada heçi var. E, şey kullanabileceğiniz. Ondan sonra pardon.
Ama bak ne güzel abi, bunlar hep koymuş.
Evet.
Yolda giderken dangır dangır vurmasın, çarpmasın.
Evet. Evet. Evet.
Bu da aynı şekilde tutucular.
Evet. Evet.
Arkası.
Yatak, yatak diğeri gibi. Bu da ister iki kişi kullanabiliyor.
Evet.
Ee, şeyden kullanabiliyor.
Hı hı.
Şu, şu şeyleri açmam lazım. Pardon. İsterse bu şekilde iki kişi ayrı ayrı tutabiliyor.
Evet.
İsterse te, e, şey yapabiliyor.
Tamam, şöyle.
Burada şunun eklerini koyarak.
Bu içeriden, bu yatakların altından bagaja ulaşım söz konusu mu?
Evet. Şimdi şöyle, bunlarda şurada depo alanları var. İçeriden ulaşım yok. Bu şekilde depo alanı var burada.
Karanlık tabii görünmüyor çok.
Evet. Evet.
Bunlarda ışık yok herhalde, değil mi?
Oralarda ışık yok.
Işık yok, evet.
Evet.
Evet, şöyle.
Oralarda ışık yok.
Pardon. Şurayı bir göstereyim.
Burada bir heçi var.
Ha, açık kalabilir, ışık gelsin. Şöyle. Şöyle alayım seni.
Evet.
Bu e, aracın, evet, bu aracın ederini bir konuşalım abi.
Bu da böyle bir aracımız. Evet.
Şimdi bu aracımıza ne istiyoruz abi?
Bu, bu araç da iki bin yirmi dört model, yeni gelen bir aracımız.
Evet.
Araç da iki bin yirmi dört, araç iki bin yirmi dört Şubat ayı üretimi, üst yapı Nisan ayı üretimi. Ondan sonra ikisi de yeni. Bu da hali hazırda anahtar teslim fiyatımız beş milyon yedi yüz elli bin lira.
beş milyon yedi yüz elli bin.
Evet. Evet.
Evet, çok güzel. Şöyle tekrar içini bir gösterelim. Başka senin ekleyeceklerin var mı Mehmet abi?
Ee,
Söylemek istediklerim var mı? Bak ben unutmuş olabilirim, atlamış olabilirim. Senin yani araçla ilgili böyle ekstrem söyleyeceğin.
yani esasında iki aracı anlattığımız için e, aşağı yukarı donanımlar, araçlar birbirine çok yakın. E, iki videoda da birinde eksik <laughs> anlattıysak biri tamamlamıştır.
Yani şimdi şöyle, artık mobilyaları nedir diye sormak istemiyorum.
Evet.
Çünkü hepsi marin.
Evet.
Yani zaten M D F söz konusu değil.
De, Marin, tabii, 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 tabii.
Yani. Söz konusu değil. E, su deposundan bahsettik. Elektrik olayını bunda kendi yaşam aküsünden sağlıyoruz.
Şu an, şu anda yaşam aküsü var.
Evet.
Dediğim gibi işte onlar burada çözümler üretiliyor.
Hı.
Herkesin istediğine göre. Herkesin bütçesine ya da istediğine göre ya da işte ihtiyacına göre.
Bütçesine ya da isteğine göre.
Herkes aynı ihtiyaca sahip değil. Yani bir standardı yok.
Kesinlikle.
Çünkü bunlar tabii gezici karavanlar olduğu için şeyde ihtiyaç olmuyor esasında. Yani ee, evet, yaşam aküsü yetiyor.
Vallahi ya e, yurt dışında öyle abi ama bizde bizde biraz fazla tüketiliyor. İşte suyundan olsun, elektrik olsun.
Evet. Evet.
Çünkü bizim çok fazla daha yeni yeni bu iş oturuyor bizim ülkemizde. Alanlar da ona göre biraz sınırlı.
Evet.
O yüzden gene de bunu alan kişi ekstradan bir elektrik kaynağı yaptıracaktır yani.
Evet. Şimdi bu araçların şunu da eklemek istiyorum tabii.
Hı hı. Evet.
Ee, sadece karavan yani e, üst yapısı evet çok fonksiyonel, çok e, keyifli, kullanım alanı gerçekten rahat.
Evet. Evet.
Zaten karavan yapı itibariyle dar e, ama onu mesela bunda aşıyorsunuz, içinde rahat ediyorsunuz.
Hı hı.
Yani tabiri caizse bir ev gibi artık yani. E, bunlar ev gibi şey oluyor.
Bunlar ama hakikaten öyle. Evet.
Fakat e, şu de şu detay da var. Şimdi bu araçlar yapı e, sonradan yapıldığı için campervan gibi değil. Sonradan yapıldığı için kullanımı falan çok keyifli.
Ya bir önceki araçta gösterdik.
Yani evet, e, otobüs gibi tabii.
Resmen otobüs gibi.
Yani şu şu alan zaten otobüs tır.
Çok sıkıştığın yer mi yok?
Evet, evet, evet.
Ön tarafa yatarsın abi.
Şurada şurada gerçekten tır gibi e, bir hareket kabiliyeti var.
Gerçekten.
Ondan sonra evet bu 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 da çok önemli bir detay burada.
Müthiş bir alan var yani. Şıkır şıkır dönüyor zaten.
Dönüyor, evet.
Hiçbir sıkıntı yok.
Ondan sonra yani yaşarken de keyifli, kullanırken de keyifli, giderken de keyifli.
Bu aracımızın motoru nedir abi?
Bu da iki nokta iki, bu da yüz seksen beygir. Evet, evet, yüz seksen beygir otomatik.
Aynı diğeriyle aynı iki nokta iki yüz seksen beygir.
Evet.
Arkadaşlar yani bizden bu kadar. İşte gördünüz araçları. Siz de izlediniz, incelemiş oldunuz. Yani biz bundan sonra sizleri artık buraya bekliyoruz. Gelin canlı görün, bir inceleyin, bir dokunun araca. Zaten geldiğinizde, içeriye girdiğinizde anlayacaksınız farkı. Kaliteyi, her şey şıkır şıkır yerin, yerli yerinde on numara işçilikler. Yani artık bu adamlar bu işi zaten aşmışlar. Bu bir orada dediğimiz gibi hep yıllardan gelen bir kültür. Yani durum bu. Herkesi buraya bekliyoruz.
Evet.
Arkadaşlar İdeal Karavan'a sosyal medya hesaplarından da ulaşabilirsiniz. Benden de ulaşabilirsiniz. Dediğim gibi bizi söylerseniz küçük bir pazarlıkta bir sünnetimiz olur. Bir şeyler yapılır.
Evet, evet, evet.
Sıkıntı yok. Yeter ki E, paramızı cebimize koyalım, alalım. Durum bu.
Eyvallah, eyvallah.
Abi ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık. İyi seyirler diliyorum.
Çok sağ olun. Arkadaşlar inşallah yeni araçlar geldikçe, farklı araçlar geldikçe geleceğiz. Sizler için inceleyeceğiz, sizlere göstereceğiz. Bir kapı açacağız. Bir, en azından bir fikir fırtınası olacak.
Öyle, öyle tabii.
Bütçesi olanlara, bütçesi biraz daha düşük olanlar diğer ekonomik sınıf araçlara da bakabilirler. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.